Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı e-Gönüllüleriyiz. Sizinle birlikte birbirinden güzel atölyelerde hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Hazır mısınız? Dijital sahamız için sizler de heyecanlı mısınız? Haydi o zaman kendi senaryomuzu yazacağımız, fotoğraf çekmeyi, kadrajı, hangi ekiplerde kimlerin çalıştığını öğreneceğimiz kısa film ve fotoğrafçılık atölyemiz başlıyor. Evet, bugünkü etkinliğimizde sizlerle filmlerin hangi mekanlarda nasıl çekildiğine dair bilgiler edineceğiz. Öncelikle sen de kendine bir kap ve içerisine su doldurabilirsin. Bir de kağıttan yapmış olduğun bir gemi var. Sen de kağıttan yapabilirsin. E, filmlerde dikkatini çekmiştir. Bir denizin içerisinde bir gemi var ve bazen bu filmlerde film hileleri olarak geçebilir. Yani aslında o havuzda çekiliyordur ama biz onu filmlerde izlerken bir denizde olduğunu görebiliriz. Şimdi biz de seninle birlikte bunu bir uygulayacağız. Ben su doldurduğum kabın içerisine kağıttan yapmış olduğum gemiyi koyacağım ve yakından baktığımızda aslında onun bir denizde yüzdüğünü hayal edeceğiz. Evet, şimdi başlıyorum. Sen de başlayabilirsin. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ben bu düzeneyi bu şekilde hazırladım. Aslında imkanlarımız kısıtlı olduğu için bu şekilde oldu. Genellikle filmlerde ya da dizilerde okyanuslar ya da denizleri kullanmak çok zor olabilir. Genellikle havuzlarda kullanılabilir, set ortamı yaratılabilir. Biz de burada bu şekilde bir düzenek hazırladık ve yakından baktığımızda aslında bu kasenin içerisinde geminin yüzdüğünü görebiliriz. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir sonraki etkinliğimize gelene kadar kendine çok iyi bakman dileğiyle. Hoşça kal geleceğin fotoğrafçısı.